Bizimkiler kıçlarını yırttılar. İade edecektik. Oradaki dilencilerden mi öğrenecek?
Burada da kolonizasyonu savunuyor. Yani sömürgeciliği savunuyor. Sanıyorum yeryüzünde bunu savunan 3-5 kişiden biridir Celal Şengör. Birkaç tane neonazi falan varsa Avrupa'da onlar savunuyordur. Bir de Celal Şengör savunuyor. Bunun gerekçesi de şu: müzelerdeki mallara sahip çıkamıyorlar. Doğal olarak kolonizasyon iyi bir şeydi. Yani bu maymunları aldılar, sömürdüler. Bu iyi bir şeydi abi yani.
Yani ben bugün özellikle azdı bu iş. Efendim bu kolonyalistler ne feci adamlardı, ne kötü adamlardı. Hiç öyle değil. İyi ki koloniler var. Kolonyal imparatorluklar 100 sene erken çöktü.
100 sene erken çöktü. Yani keşke daha çok yaşasalardı. Mesela insan aklına şu soru geliyor. Yani bir maymunlar topluluğu olarak biz işgal edilsek Celal Şengör bu maymunların gerçekten bir batılı eliyle eğitilmesi gerektiği konusunda maymunları mı savunurdu, batılıları mı savunurdu? Fikri zeminin gittiği yeri düşündüğünüzde bu da ilginç bir soru olacaktır. Evet, yani nihayetinde Celal Şengör'e kendimizi ahlaken beğendirmek için, Celal Şengör gibi kutsal bir şahsa, bir bilim gurusuna kendimizi ahlaken beğendirmek için daha çok çalışmamız lazım. Anadolu Türkleri, farkındayım, bu sözlerim tam